Aynen devam.
Ya sen onu bunu boş ver. Bu servete ne diyorsun? Ha köfte? Böyle takım kaptanı benim diye böyle önden önden gitmeler. Haritayı elinden bırakmamalar. Yanında da doğalgazcı Fatma. Ulan bu altınlara çökmesin lan bizden habersiz.
Ağzına sıçarım vallahi o zaman.
Hadi beyler tempo. Evet. Arkadaşlar. Cehennem çukuru burası.
Ay çok şükür.
Hani lan cehennem çukuru? Geri zekalı. Allah'ın malı ya. Ya yürü kayınço sikerim çukurunu. Allah!
İyi misiniz çocuklar?
Allah belamızı vermeye başladı işte. Dakika bir çukura düştük.
Oğlum bela okuma, bela okuma ya. Vermeyeceği varsa bile verecek.
Yalnız zemin sağlammış ha. Müteahhitler görmesin burayı. Tut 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 tut.
Bir şey var mı? Kırık çıkık var mı bir şey?
Yok biraz fıtpısı acıdı. Bir ses var.
Futbolcu o, Kayseri'de oynuyor.
Necmi, bir ses var.
Ama bayağı ses var ya bu.
Ay.
Evet arkadaşlar, welcome to the Karanlık Dere. İkinci aşamaya geçtik.
Ne biçim isim vermişler lan buraya? Neresi karanlık buranın anasını satayım? Her taraf çiçek, böcek, kuğu, kaplumbağa, kurbağa. Allah Allah. Buradaki en endemik tür biziz ha.
<laughs> Baksana her yer yeşil.
Ulan ne yürüdük arkadaş ya.
Aa, dağ çile. Vallahi da dağ çile. Gelin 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 gelin. Oğlum toplayın lan, aç karnımız doysun.
Oo, çok güzel lan.
Hüseyin abi dikkat et, sen çok yeme motoru bozarsın. Hüseyin abi.
Hikmet.
Giderken manavcı dayıya bir kilo sardırsak mı be kayınço?
Köfte şirin. Ben sana bu kadar dağ çileği yeme demedim mi? Yiyorsun, yiyorsun. Sonra ormanın her tarafını sıçıyorsun. <laughs>
Hastasıyız dede.
Bir şey söyleyeceğim sadece. Konuşacağım seninle. Bayan, bayan bakar mısın bayan? İçinde Hacer balı mı vardı senin baba? Bir kaşık şifa, iki kaşık veda.
Ha gel Piero, bir dur oğlum.
Ha.
Bilmediğin şeyi ağzına atıp yeme hemen. Gel bak. Orada ne yazıyor? Bazı hayvanlar gibi bazı bitkilerin de vahşi olduğunu unutmayın. Dur. Hani bir gün tamirhanede böreğin üstüne pudra şekeri diye bir şey serpiştirmiştin ya. İşte bu da onun gibi bir şey çıkarsa ne olur? Alimallah bak burada kuğularla beraber sabaha kadar yüzersin, tutamayız seni.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah razı olsun. Köftecim, yemin ederim hayatımı kurtardın. Sağ ol, vallahi onlara yaşayamazdım ben ya. Hadi toparlan.
Hadi hadi.
Hadi hadi kaldığımız yerden ne tarafa doğru gidiyoruz?
Gel, devam.
Hüseyin abi.
Fatma gel.